Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Bugün sizinle birlikte harika bir video çıkıyorum. Yani bu videonun çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Ben su su koyduğum bir koyak yanmayayım böyle. La yünü nerede? Yününü bulamamak.
Arkadaşlar düşünün. Ben oradan size doğru geliyormuşsun. Ne yapardınız bunu düşünün. Arkadaşlar bu arada hiç arkadaşlar olmadığı için tüm videolarımı tek başıma bir arkadaşlar. <laughs> En fazla bir arkadaşım yok. Arkadaşlar o yüzden tüm videomda tek başıma kalabilirim. Tek başıma kalırsam bu normal yani arkadaşlar. Evet, gerçekten
Çok yaşa.
arkadaşlar benim hiç arkadaşım yok.
Benim var mı?
Biraz. Sadece biraz arkadaşım.
Ne var?
Anne oyun arkadaşım yok benim. Oyun onu beraber oynayacağız.
Bir daha var. Oynuyorsan
Ama video çekerken oynayacağız işte. Onu yap ne yapmam. Düz düz. Düz. Kızı size bir fazlasından o da ettim ama arkası ben güzel bir taktım mı? Ama hem bir koyun bulmamız lazım arkadaşlar önce. Arkadaşlar şöyle kim bu bombayı ama? <laughs> Pü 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 pü. Arkadaşlar ilk önce suyun altında maden yapmayı öğreteceğim. O da kapı almanız lazım. Yo. Şiddet de yapabiliyorsunuz arkadaşlar maden. Bakın. Benim ilk önce bir çubuk yap. Kek yapmam lazım arkadaşlar. İlk önce tas buluyorum. Bak. Arkadaşlar tas kazma yapın. Suyun altında yaz kazıyorsunuz çok. O zaman bir tas kazma yapmanız lazım. on iki tane çiçeğim var. Gece olursa suyun altında uyuyacağım. Arkadaşlar olmaz diye söyle yapıyoruz. Fakat arkadaşlar kendinizi korumak için tam bir tane kış yapacak kadar taslayın. İlk taslayın. Kendinize bir kış yapın. Ben yapacağım. Şimdi. Çünkü suyun altında da uyuyacağız ama saatinde uyuyacağız ama gene de ihtiyacımız var yani. Kalplerimiz yok olmuş. Su su su. Hmm. Tamam. Arkadaşlar burada şunları da koyunca suyun altında. Ve suyun altında maden yapmaya gidiyorum. Normalde suyun altında maden yapılması lazım. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bak.
Arkadaşlar gördünüz mü? Suyun altında maden yaptım. Arkadaşlar bir görüntü de bozuyor. Zaten de maden yapmayın. Ama mesela siz bir düğme yapacaksınız. Maden yapacaksınız. Boyuyorum. Su yapayım. Hop diye kazma yapacaksınız. Sonra çi, çi, buradaki kurtaracaksınız. Ben sadece <gasps> su yapacaksınız. Sonra Arkadaşlar böyle böyle yapın işte. Siz benim yaptığım gibi yapmayın. Karakterinizi alın yanınıza. Bu, bu da tutuyoruz. Şöyle yapıyorsun da. Arkadaşlar bu arada siz arkadaşlar. Siz biraz sıkı oynayabilirsiniz. Sizden eğlenceli şey yapamıyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlar şey yazın. Siz İsterseniz deniz yapabilirsiniz. Küçücük çocuksun bu yapabilirsin falan dersin. Siz arkadaşlar. Sonra yazarsınız falan. Ben çok seviniyorum. Arkadaşlar. Ama böyle yapmazsanız. Şöyle koronavirüs la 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 diye size sadece like atar. Like.
Bu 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 bu. Hop. Like. Güzel bir like sayede olmadı biliyorum ama like bu arkadaşlar. Ama like yaptım arkadaşlar. Bunu ben sadece şöyle basacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar ona basmazsanız koronavirüs elinize gerek olmaz. O yüzden like atıp abone olun arkadaşlar. Like butonuna basmayınca koronavirüs oluyor musunuz? Arkadaşlar. Bu arada like atın herkese arkadaşlar. Bazen ne kadar saat uyusan da uyuyor. Uyuyor. Ona like atın arkadaşlar. Ay. Yapalım. Arkadaşlar ikinci bir taş. Bir sürü taskıç yapayım arkadaşlar. Ben yapacaktım ama ben taskıç yapıyorum. Ben amacından sasmış. Bizimkisi. Taskıç beni koruyor. Birisi bitti mi birisi gider. Sonra topu kayım. Arkadaşlar. Bu arada piseceğim. Biraz arkasım sum uyursa arkası birlikte bir de gibi. Ama arkasım yoksa birlikte bir de gelmiyor. Arkası anlattığı için arkası. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim.
İlk olarak şöyle yazdım. Şöyle. Bu görmüyor sizde. Arkası burada yapıyor. Hop. Bakın. Bakın olmuyorsunuz. Bak bu da böyle bakacağım, döküp oldum. Görüyorsunuz bakın. Bir diskrim bundan böyle güzel geçit yapıyor. Lan. Sakın bu bombası patlatıyor mu lan? Patlatmıyor, patlatmıyor. Patlatarsam daha çok sık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size çok teşekkür ederim. Bye bye. Bye.